Yıldık kardeşim, yıldık, resmen yıldık kardeşim. Anadolu kaplanlarına büyük kampanya. Doymaz gözleriniz, aç ruhlarınız için bulunmaz bir fırsat sunuyorum efendim. Öyle daha yeni mezun diploması değil, tam 37 senelik hekimlik diplomasını veriyorum sizlere, hem de bedava. Alın tepe tepe kullanın. Akupunktur ve tamamlayıcı tıp konularındaki diplomalarımı, sertifikalarımı, bütün deneyimlerimi, kitaplarımı, her şey, kitaba gerek yok gerçi. Yani siz kitapsızsınız. Kitapsız olduğunuz için zaten bedava diploma. O yüzden hepsini veriyorum. Tepe tepe kullanın efendim. Hastaların üstünde tek tek iğneyle kuyu kazın. Onları oya gibi işleyin, iyileştirin efendim. Ondan sonra muhakkak bir gün Allah, Yüce Allah sizin emeklerinizi, bu çalıp çırpmalarınızın karşılığını verecektir. Muhakkak bunun karşılığını ödüllendirecektir. Allah.